Markete yeni geliyorlar. Anne bana bundan al, şundan al, bundan al, şundan al. Sus, kafamı karıştırma. Daha kardeşlerine bir şey alacağım. No. Sus çeneni, kapa çeneni. Çocuklar siz burada oturun. Tamam oğlum. Maya bak sana tablet, tablet, tablet. Tamam. Bu kadar çok. Al bakalım sana bir de oyuncak aldım. Abine de bunu al. Bu senin. İyi, bu da benim abimin. Oo, sağlık. Abicim. Bu da abimin. Vay, yeni çıkmış. Dınk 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 dınk. Neyse geçeyim. Ana da bu kim? Koş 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 koş. Koş. Buraya bakayım. Koş. Koş. Bana bundan, bundan, şundan. Bana buradan, şuradan, bir de burada. Bir de burada, bir de bunu süsleyeyim. Bir de bu da bundan. Neyse çamacıya gerek yok. Ben bunlardan istiyorum. Ya neredesi neredesi ya? Bir sürü şey aldırdı. Geldiğimize pişman etmeyin bize. <coughs> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım galiba. Neyle alacaksın sanıyorsun? Bunu. Neyle? Göster bakayım. Kutuyla. Uf, yine aldırdı bize ya. Uf, kim bu çocuk genci. Tamam al hadi al. Yeni evimiz için ha, yoksa aldırmam. Arkadaşlar bu ara yeni eve gideceğiz. Hiç kim tanımadım bir arıyor. Ne küfür mü ettin sen? Yok ya yok. Muzlu rulet arıyor sanki. Yok yok. Birazdan ben o ruleti izleyeceğim. Hadi gidiyoruz. Anne parasını vermedi. Kaçıyoruz işte, kaçıyoruz. Koş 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 koş. Valizlerini alacaklar.
Buraya geldiler. Muzlu oralet arıyor. Açacak mısın? Beğen abone ol. Ya oralet. Oralet muzlu. Muzlu yoksa bana getir karpuzlu. Abicim sen de değilsin muzlu. What the hell? Ben küçük bir kralım. Evet. Bir de almak bu gerekmez. Muzlu oralet arıyor. Açacak mısın? Yok. Neyse. Muzlu oralet mi arıyor? Sen bu oyun oynuyorsun lan. He, ben oyun oynuyorum. <laughs> Oyunda muzlu oralet diye bir var. What the hell? Evet. Evet, gidelim bakalım. Lan. Lan. Bayrak delirdi lan. Aldık valizi, yeni evimizi yapacağız arkadaşlar sizlerle. O yüzden kaydı silmek zorundayım. Bay bay. Part 2'de bay bay. Part 2 yaptık lan. Part 3 mü bilmiyorum ya da.